Burası Hollanda. Bu videoda buzağıları göreceksiniz, inekleri göreceksiniz, kazları göreceksiniz, hindileri göreceksiniz, köpek göreceksiniz. Kısacası hepsinin nasıl huzur içinde yaşadığını göreceksiniz. Ayrıca ineklerden nasıl makinalarla süt sağıldığını göreceksiniz. Evet, bu saydıklarımın hepsini videoda görüyorsunuz. Evet, daha fazla uzatmayın ve gerçekleri söyleyeyim size. Gördüklerinize inanın ama söylediklerime inanmayın. Çünkü burası Hollanda değil, Türkiye. Nasıl ama? Hollanda'daki sistemin aynısı. Hayvanlar huzurlu, her şey sistematik ve düzenli. Kısacası ben şunu anlıyorum. Yaptığın işi seviyorsan, sermayen varsa, yaşadığın ülkenin ekonomisi yaşamaya el veriyorsa işte o zaman her yer cennet olur.